Merhabalar, Gizem ben. BIS Çözüm Kurumsal Uygulamalardan sorumlu Genel Müdür Yardımcısıyım. Yaklaşık 11 yıldır şirketteyim. Ama biz tabii 27 senelik uzun zamandır sektörde olan bir yazılım firmasıyız. Tamamen kendi yazılımlarımızı geliştiriyoruz ve tahmin edersiniz ki oldukça teknik bir ekibiz. Aslında BIS Çözüm böyle bir garaj hikayesi gibi 2-3 kişiyle başlayan ama daha sonrasında işte hızlı bir büyüme ivmesi yakalayan bir şirket. Tabii büyürken çok hızlı bir büyümeye ulaştığımız için içeride gerçekten iyi bir yönetim ekibine, iyi liderlere ihtiyacımız oldu zaman içerisinde. Özellikle de tabii bunun önemini Covid sonraki dönemde hissettik. İşte hibrit çalışmaya başladık, uzaktan çalışmaya başladık. Hem projenin yönetilmesi, işte hem müşterinin yönetilmesi, hem işlerin yönetilmesi açısından liderler, ekipteki yöneticiler bizim için çok önemli hale gelmeye başladı. Çünkü daha üst yönetimin daha stratejik planlara odaklanması gerekiyordu. Mikro yönetim yapmamamız gerekiyordu ama altta da gerçekten çok güçlü bir yönetim ekibi olması gerekiyordu. Bu dönemde aslında ne oldu? Biz arkadaşlara hep belli bir tip kariyer yolu sunuyorduk. Herkes işte belirli bir tecrübeye geldiğinde, belli bir seneyi tamamladığında performansları da iyi ise yöneticilik yoluna sapıyorlardı. Başka da bir çareleri, şansları olmuyordu. Ama herkes yönetici olmak istiyor mu? Herkes içindeki o yetkinliği kullanmak istiyor mu? Ya da aslında çok daha farklı özellikleri var. Onlarla çok daha başarılı mı olacaklar? Bu konuda bir şans tanımıyorduk arkadaşlar. Tek bir yol sunuyorduk. Sonunda bunun hani bizi bir yere götürmediğini, aslında yönetici dediğimiz kişilerin çok farklı yönlerinin çok daha şirketi farklı yerlere getirebileceğini anladık. Ve bir yönetici gelişim programı uygulamaya karar verdik. Ama burada tabii ki şu şu kişiler yönetici olsun, işte bunlar olmasın deyip bizim yönetimin karar vereceği bir süreç değildi bu. Ya da sadece arkadaşlara sorup sen ne olmak istiyorsun dediğimizde belki onun belki söyleyebileceği bir şey değildi. Çünkü tabii ki çevre baskısı var, aile baskısı var, işte bir müdürlük, yöneticilik yani iyi gelen bir pozisyonken ama işin içine girdiğinizde çok daha yönetmesi komplike, zor bir süreç. Bu nedenle biraz herkesin kendi farkındalığını ölçmeye çalıştık. Herkes kendindeki sevdiği yetkinlikleri anlayabilmesi için nasıl bir yöntemle ilerleyebiliriz diye araştırmaya başladık. Çok fazla tabii assessment sistemi var, yetkinlik ölçen çok ciddi sistemler var, işte liderlik ölçen sistemler var ama baktığımızda bunların çoğu kişilerin gelip işte belirli soruları cevaplayıp sonunda da işte sonuçları aldığı sistemler. Biz burada biraz daha farklı bir yöntem, yani yeni jenerasyonun da daha böyle hoşuna gidebilecek, biraz oyunlaştırmayı içinde barındıran, böyle mobilden de yapabilecekleri bir uygulamayı devreye alalım istedik. İçinde gerçekten iş hayatına hikayeler olan, kendisini sanki o pozisyondaymış gibi hissedebileceği, çok da böyle hani ne kendisini ne sistemi kandıramayacağı bir yapı sunalım dedik. Burada NowToFuture uygulaması Devreye aldık. Workman anketleri yaptık. Buralarda aslında kişiler de kendi kendilerine belki hiç daha önce düşünmedikleri şeyleri düşündüler. Hiç farkına varmadıkları yetkinliklerin farkına vardılar. Sonrasında tabii sadece bununla sınırlamadık. Bütün bunların sonuçlarını grup koçluklarıyla destekledik. Çünkü aslında herkeste her tür yetkinlik var. Yani insanlar o şekilde dünyaya geliyor. Herkes matematiğe aslında yetkin ama seviyor mu, sevmiyor mu? O yetkinliği kullanmak istiyor mu, istemiyor mu? Aslında biraz onu çıkartmak gerekiyor. Artık son dönemde de işte bu büyük işten ayrılma furyaları, insanların sessiz istifaları, işte beyin göçleri gibi gerçekten çok zor bir süreçteyiz. Bu noktada dışarıdan sürekli eleman almak yerine gerçekteki içerideki kaynağınızın yetkinliklerini iyi kullanmak, onları doğru pozisyonlara, en başarılı olabilecekleri pozisyonlara aloke etmek çok önemli. Bu nedenle eğitimler ve grup koçluklarıyla destekledik ve gerçekten bir yönetici olmak ne demek? O pozisyonun içini doldurmak ne demek? Bunları biraz hissetmelerini sağladık. Ve onlara farklı kariyer yolları çizdik. Farklı kariyer alternatifleri önerdik. Sadece yöneticilik değil, tamamen işte sistem geliştirme yönünde, yazılım geliştirme yönünde bir architect olma gibi farklı kariyer yolları sunduk. Herkes kendi aslında daha önceden ilk bu programa başlarken düşündüğünün çok çok daha farklı bir noktaya geldiğini kendi kendine de itiraf etmiş oldu. Aslında bizimle de paylaşmış oldular. Bizim de çok şaşırdığımız sonuçlar çıktı. Ve sonucunda gördük ki iyi ki biz kendimiz böyle bir şeye karar vermemişiz. İşte bu kişiler olmalı. İyi ki onlar da kendileri sadece bu şekilde karar vermemiş. Doğru bir yöntemle ilerledik ama bu tabii ki şey değil. Bir kere yaptık ve bitti gibi bir süreç değil. Bundan sonraki aslında bütün süreçlerimizde de hani olacak, hani her işe başlayan arkadaşımızın ve bu kariyer yolunda ilerleyen arkadaşımızın kendi yetkinliklerini, kendi potansiyellerini keşfetmelerini sağlayacağız. Ve onları en iyi şekilde aslında iş hayatında başarılı olmaları için destekliyor olacağız.